Bir ölüsü, bir dirisi bulunması gerekiyor.
Anneliğimle imtihan ediyorlar beni.
Kızım bir göreyim ya, evladım ya, bir göreyim evladım ya, bir göreyim evladım.
Evlat söz konusu olduğu zaman tabii ki hepimiz duruyoruz.
Her an böyle gelecek umuduyla yaşıyorum Perihan Hanım. Böyle aklımda, fikrimde hep Ebru.
İki aylık hamileyken terk etti gitti.
Çocukları da var.
O çocuk babasından mahrum.
Hiçbir şeyim yoktu. Seçil için bir nefes olmanızı istiyoruz efendim.
Güneşi bekleyin. Evet, güneşi gördüğünüz zaman bugün güneş benim için doğdu.
Sevdiğiniz insanların gözündeki üzüntüyü gördüğünüz zaman üzülmeye hakkınız olmadığını, üzülmeye hakkınız olmadığını düşünüyorsunuz.